Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar, ben Murat. Bu videoda sizlere kullanacağınız şarkıların, müziklerin e, telifi olup olmadığını nasıl öğrenebileceğinizin alternatif yollarını ve e, buna ek olarak telifsiz müzikleri YouTube kütüphanesi dışında nerelerden bulabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle içerik stüdyomuza, stüdyomuza giriyoruz ve e, şuradan ses kitaplığı kısmına giriyoruz. Zaten burayı hepiniz biliyorsunuz. Ses kitaplığında bulabileceğiniz şarkılar telifsizdir. Buradan telifsiz şarkı bulabiliyorsunuz. Ee, peki sizin kullanmak istediğiniz şarkının telifi var mı yok mu? Ee, nasıl bir kullanım hakkı var? Bunu öğrenmek istiyorsanız şurada gördüğünüz gibi videonuzda farklı müzik mi var? Telif hakkı politikalarına göz atına tıklıyoruz. Ee, karıştırmayın. Burası zaten YouTube'un bize sunduğu şey. Burası da diğer şarkıları search etmeniz için. Bu şarkıların telifli olup olmadığını öğrenmek için bir yol. İkinci yola da geleceğim. Bu birinci yol. Ee, mesela buraya gel gelelim. Bir M C ismi yazıyorum şu an. Ben bir şarkıcı ismi yazıyorum. Şöyle Eminem'in Rap God şarkısı çıktı mesela. Diğer şarkıları da çıktı. Şöyle girdiğimde bu şarkı YouTube videolarınızda kullanılmaya uygun değil diyor. Kesinlikle Rap God'u kullanırsak muhtemelen bir e, videomuz engellenecektir. Mesela bir de Türk isim yazalım, Ceza yazalım. Böyle tek tek şarkıları kontrol edebilirsiniz. Ben farklı e, seçenekleri olan şarkıları da göstermek istiyorum. Ha, mesela Ceza'nın Med- Medcezir şarkısı. Bu şarkıyı kullanırsanız e, videonuz yayınlanır, engellenmez, hiçbir sıkıntı olmaz. Sadece para kazanmasını siz elde edemezsiniz. Yani gelirleri, şarkının, videonun gelirleri Ceza'ya gider ama paylaşabilirsiniz. Yani kanalınıza bir zararı olmaz. Gelir dışında, hani maddi gelir dışında kanalınıza zararı olmaz, kapatılmaz, engellenmez vesaire. Bunun yanında cover uygularsanız tüm dünya genelinde görüntülenir ve gelir paylaşımına uygun olacak, olacak diyor para kazanma kısmı. Bu nedir? Videonun gelirlerini Ceza ile paylaşmanız gerekir böyle bir durumda eğer cover yaparsanız. Bu şekilde. Eğer aradığınız video, videoda şu ayarlar varsa e, o zaman yani kullanmaktan çok fazla çekinmeyin. Eğer maddi bir kaygınız yoksa, hani sonuçta adamın şarkısını kullan, kullanıyorsunuz yani. Gelirleri de ona gitsin bir zahmet. Eğer derdiniz yani para kazanmak değil de sadece o an o şarkıyı kullanmaksa yapabilirsiniz. Yani şey açısından diyorum, sizin kanalına bu tür şeyler zarar vermez. Ama demin gösterdiğim mesela Eminem'in şarkısında video kaldırılabilir. Öyle bir olay var.
Şöyle birkaç şey, mesela bakın, geri dönmek yok. Bu şarkıyı hiç kullanamazsınız gördüğünüz gibi. Eğer şarkıyı kullanırsanız videonuz engellenebilir veya sesi silinir diyor. Bunları bu şekilde dikkate alın. Yani bu şekilde yazanları hiç kullanmayın. Bunları da kullanabilirsiniz ama para kazanamazsınız, onu bilin. Şimdi e, diğer bir olay, eğer bir şarkıyı kullanmak istiyorsanız ve o şarkı bilgisayarınıza yüklüyse fakat ismi yoksa o şarkıyı nasıl bulacağım diyorsanız Shazam diye bir uygulama var. Şöyle şuraya yazayım. Shazam diye bir uygulama var. Bunu telefonunuza yükleyebilirsiniz ve bilgisayarınızdan o şarkıyı açarsınız. Shazam'a dinletirsiniz. Shazam size şarkının ismini söyler. Gelir buradan şarkının ismini yazarsınız ve kontrol edersiniz. Şimdi diyelim işte şarkıyı gelip buradan da bulamadınız. Telifli olup olmadığını nereden anlayacaksınız? Buna da çok ilkel bir yöntem önereceğim size şu an. Bu yöntemi söylediğim için bana kızmayın ama gerçekten basit olmasının yanında neden kullanmayasınız ki diyebileceğiniz bir yöntem. Çok basit. Ek bir kanal açıyorsunuz. Yani bin tane zaten kanal açabilirsiniz. Benim de böyle kurcalarsam binlerce <laughs> kanalım orada olduğunu görebilirsiniz. Ücretsiz olduğu için. Ekstra bir kanal açıyorsunuz ve kullanmak istediğiniz şarkıyı bir videoya dönüştürüp o kanala yüklüyorsunuz. Eğer o videoya telif gelirse o şarkı teliflidir. Gelmezse telifsizdir. Çok basit ama çok kaliteli bir yöntem. Çünkü neden olmasın? Bu diğer size önereceğim yöntemdir. Yapın arkadaşlar. Açın ikinci bir kanalınızı. Atın videoyu. Bakın telif geliyor mu gelmiyor mu? Hani bunu size öneriyorum. Şimdi diyeceksin dalga mı geçiyorsun ama başka bir yöntem yok yani. Hani şura dışında YouTube'dan bunu bir check etmeniz için bir yöntem yok. Anca avukatlarla avukatınızı arayacaksınız. O şarkının sahibine ulaşacak vesaire, kullanabilir miyiz vesaire. Bu, yani bunu yap, yap yapabilirsiniz tabi. Ama hani ben size çok daha basit bir yöntem e, öne, önerdim. E, tabii şu olay da var. Hani bu otomatik teliflerden bahsediyoruz. Yani şöyle bir olay var. Şu an mesela ben kendi telif kısmımı göstereyim. Şu an ben bu e, kanala bir video yüklediğimde direkt bu videonun haklarını ben almış oluyorum otomatikmen. Benim böyle bir e, hakkım var. Ve başkası bir benim videomu alıp yüklediğinde bana benim bu telif kısmına düşüyor. Bakın Adam Net diye bir kanal benim videomu yüklemiş. İşte Doğal Tube diye bir kanal benim videomu yüklemiş. Ben bunları buradan kaldırtabiliyorum. Yani bunlar otomatik oluyor, anladınız mı? Ben bu Adam Net'i nereden bulacaktım ki? Bulamazdım ama YouTube otomatikmen karşıma getiriyor.
Yani bunda da bunu anlatma sebebim de şu. Eğer zaten siz o şarkıyı kullanacaksınız, yani o şarkı daha önceden YouTube'a yüklenmişse ve o kişi bunu yüklerken hani başkaları da bu şarkıyı kullanabilir diye e, no copyright şeklinde paylaşmamışsa zaten sizin kanalınıza telif gelecektir. Şöyle bir olay da var. Yani sallıyorum mesela bir şarkıcı işte Spotify'a şarkı attı ama daha YouTube'a atmadı. Siz YouTube'a yüklediniz o şarkıyı, hiçbir sorun olmadı. Ama adam geldi dedi ki şarkımı kaldır diyebilir. Çünkü o şarkı onun yani. Hani daha YouTube'da onu eğer e, kaydetmediyse YouTube'a, telif haklarını YouTube'da tescillemediyse belki o an size telif gelmeyebilir ama sonradan telif gelebilir. Hani bu da ayrı bir olay. Bunu da düşünebilirsiniz. Ama böyle telif olayları böyle özellikle bir çalma çırpma olmadığı sürece böyle çok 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 korkacağınız bir şey değil. En fazla telif gelir, videonuz kaldırılır. Ee, bir uyarı alırsınız. üç uyarıdan sonra, bu üç uyarı da bir yıl kalıp sıfırlanıyordu sanırım. Bir yıl mı ne, öyle bir süre. üç uyarıdan sonra kanalınız riske girebilir, kapatılma riski. Ama sürekli zaten bunları yapmıyorsanız, böyle kırk yılın başı bir şey kullanacaksanız yani bir yerlerinizin tutuşması da o kadar gerek yok. Yüklersiniz, kaldırılırsa da kaldırılır. Çok da canınız yanmaz, onu da söyleyeyim. Ee, şimdi gelelim No Copyright Sound, copyrightsız şarkıları ekstra nereden bulacağız? YouTube kütüphane, kütüphanesini zaten hepimiz biliyoruz. Onun dışında şöyle C C Sounds yazabiliriz Google'a. Ee, C C Sounds yani copyright, daha doğrusu Creative Commons, e, yani kullanılabilir lisans denen bir olay var. YouTube'da video paylaşırken de mesela videonuzu ayarlar kısmında kurcalayıp görebilirsiniz. Creative Commons'ı seçerseniz şu anlama geliyor. Bu videomu başkaları da kullanabilir. Yaratıcı. İstediğini yapsın videomla. Öyle bir olay var. Creative Commons Sounds yazdığımda böyle belli siteler çıkıyor. Yani şu siteler de muhtemelen çalışıyordur ama ben daha önceden kullanmadığım için sizlere bunları anlatmayacağım. Ee, Spigot, her neyse, ben şu siteyi göstereceğim. creative commons nokta org. Bunu hemen açıyorum. Şöyle şunları kapatalım. Bakalım burada da ne varmış. Ya bunlar da muhtemelen e, kullanılabilirdir ama bir araştırın siz onları. Ben kendi bildiğim kısmı göstereceğim. Geldim Creative Commons Free Sounds kısmına.
Burada istediği sayfama ulaşamadım. Şöyle C C Song, Song, Sound yazmıştım. C C Song yazdım. Tekrar aratıyorum. Ee, şöyle bir başlığı var. Yine bakın creative commons nokta org Legal Music for Videos. Bunu açıyorum hemen. Ben burayı kullanıyordum. Bunu açtığımda şöyle burada telifsiz müzik paylaşan siteleri gösteriyor. Hemen birinci sıradakine bakalım. Diğerlerini de siz inceleyebilirsiniz. C C mixter nokta com. Burada mesela işte global müzik diyor. Love song, aşk müzikleri. Bir açalım mesela bunu. Şu an mesela hiç çekinmeden, şu an hiç çekinmeden bu şarkıyı çalabiliyorum. Çünkü biliyorum telifsiz. Ama YouTube'dan bir şey açsaydım korkacaktım telif gelecek mi diye. Gibi gibi mesela buradan, aa, bu güzele benziyor. Bir şarkı bulduk diyelim. Biraz burada bağıracağım ama patlar mı sesim acaba? Neyse bağırmayalım. Şunu bir kapattım. Ee, rahatsız olduysanız kusura bakmayın. Diyelim bu şarkıyı beğendim. I Want to Love You. Tıkladım için üzerine. Şuradan Files kısmına geldim. Şöyle şurada bir indirme butonu var tanırsanız. Buna tıkladım. Download dedim. Şuradan sesi kapatıyorum. Download dediğimde bu şekilde bir ekrana geldi. Buna sağ tıklayıp Save Audio As diyeceğim. Yani e, sesi farklı kaydet butonu. Eğer Türkçe kullanıyorsanız sesi farklı kaydet gibi bir buton olacak. Buna tıklayıp şarkı ismini girip enterladığımda bilgisayarıma kaydetmiş olacağım. Ben şu an tıklamıyorum. E, bundan sonra bunu da videolarımda kullanabileceğim. Önümüzdeki videolarda e, telifsiz video ve resimler nasıl bulunur gibi konulara da değineceğim. Kanalda birçok eğitim videosu hazırlıyorum. Siz de bunlara bunlardan faydalanmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.